Değerli müşterimiz, otuz yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Bu haftaya başlarken e, oldukça fazla e, gündem konusu var. E, özellikle e, bugün diyebileceğimiz. E, ülke içinde saat onda e, iki bin yirmi dördüncü çeyrek gayri safi milli hasıla e, verisi açıklanacak. E, beklenti çeyreksel bazda yüzde üç nokta dokuz, e, yıllık bazda da yüzde altı nokta dokuzluk bir büyümeyi e, gösteriyor. Bu da Türkiye'nin e, iki bin yirmi gibi zor bir yılı e, yüzde iki gibi artı bir büyümeyle kapatabileceğini gösteriyor. Bu rakamlar gerçekleşirse e, gerçekten bu rakamın bu kısmına baktığımız zaman e, bir başarı. E, ama işte tabii ki bu başarı neyle geldi? Çok büyük e, kredi e, büyümesiyle geldi. E, ondan sonra alınan yine e, T L'nin değer kaybıyla e, sert önlemler. Şu anda kimsenin arttırmadığı dönemde faizlerin bizde e, yüzde sekizlerden e, Ağustos aylarında işte yüzde on yedilere e, çıkması e, ve daha sıkı bir para politikasının izlenmesi. Yani sadece büyüme rakamına bakarak burada e, bir şey söylememek lazım. E, daha sonraki alınan önlemlerin de önümüzdeki dönemde ne gibi sonuçlara yol açacağını beraber göreceğiz. Ama iki bin yirmi birin de ilk çeyreği e, şu anda e, pozitif e, olarak devam ediyor. İkinci çeyrekte baz etkisinden dolayı öyle olacaktır. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan büyük ihtimalle bu akşam kabine e, toplantısından sonra e, şu anda devam eden pandemiyle ilgili e, önlemlerle ilgili bir takım gevşetmelerle açıklayacağını tahmin ediyoruz. E, yani bu işte akşam saat dokuzdan sonra çıkmanın belki on ikiye kaydırılması, işte hafta sonları ile ilgili bir takım gevş-, e, gevşemeler. E, en çok etkilenen işte restoran, kafe e, sektörünün e, belki yüzde elli kapasiteyle tekrar e, açılması gibi e, konular gündeme gelebilir. Bunlar tüm ülke içinde bir aynı anda olmayabilir. Belirlenen illere göre ve e, Vaka sayılarına göre e, risk gruplarına ayrılmış illerde farklı şekilde uygulanabilir ama bir gevşetme geleceği büyük ihtimalle e, önümüzdeki bir ay için e, söz konusu. E, biraz daha normalleşmenin e, önünü e, açacaktır e, açıkçası bu. E, diğer taraftan yine e, yeni insan hakları e, belgesiyle ilgili açıklamalar yapması bekleniyor e, Cumhurbaşkanı'nın. E, diğer taraftan e, baktığımızda işte bizim de beklediğimiz e, bunun dışında e, açıkçası bir hukuk reformu e, ve ekonomi paketiyle e, ilgili e, gelişmeler e, neler olacağını e, göreceğiz. E, onlar da büyük ihtimalle Ağustos, Mart'ın ikinci haftasında e, açıklanacaktır. E, bu hafta sonu e, gördüğümüz bir haberde e, kurumlar vergisiyle ilgili olan bir gelişme var. E, Cemal daha fazla baktıysa bir yorum yapabilir ama ilk bakışta e, çok da e, şirketler için e, pozitif diyebileceğim bir şey yok. Çünkü benim beklentilerimden bir tanesi aslında olabilecek, hani bu ekonomi paketi açıklandığında bir sürü madde olacağına eminim ben ama o maddelerin içinde birebir şirketlere nasıl fayda edeceğini, özellikle bu teşvikler konusunda şeyler çok açıklanıyor. E, genelde böyle paketlerin içinde. E, birebir etkisini ölçmek çok zor. Bizim işte burada baktığınız zaman her zaman kurumlar vergisiyle ilgili e, bunun e, <clears throat> arttırılması veya düşürülmesi e, geçtiğimiz dönemlerde pozitif etkiler yapmıştır. E, ama e, hani ben olsa belki iki puanlık bir düşme e, olabilir mi diye düşünüyordum. Ha, şu gerçek de var. E, tabii ki bütçenin iki bin yirmi birde e, çok fazla hareket alanı e, yok. E, gelir azaltıcı e, bir harekette bulunmasını beklemek çok doğru olmazdı ama yani biz de pozitif tarafta bakacağımız şeyler onlar olurdu, e, ölçülebilir diye düşünüyordum. Ama böyle bu gelişme ilk başta bana benim e, okumam e, çok da pozitif e, gelmedi e, vergi e, tarafında. E, onun dışında bu hafta içinde e, ayın üçünde e, Şubat ayı enflasyon verisi açıklanacak. E, bizim beklentimiz e, yüzde sıfır nokta sekiz, e, konsensusta yüzde sıfır nokta yedi. E, bizim beklentimiz gelirse yıllık enflasyon yüzde on beş buçuğa e, yükselecek. Enflasyon dediğimiz gibi e, bu senenin en önemli konusu e, bizce. Şu önümüzdeki iki üç ay daha önemli olmaya devam edecek. Global manada da e, önemli olmaya devam ediyor.
Amerikan on yıllıkları geçen hafta en çok konulan, konuşulan konuydu ama geçen hafta konuşulması hareketin çok hızlı olmasından dolayı aslında bu iki üç haftadır gündemde olan bir konu. Ama bir nokta yirmilerden bir no, geçen hafta Perşembe akşamı bir nokta altmışa kadar çok hızlı bir hareket yaptı iki hafta. O yüzden biraz daha fazla e, gündemde e, oldu. Burada da yine bunun beklentisi açıkçası e, enflasyonla ilgili, enflasyonun artmasıyla ilgili bir e, sıkıntının e, A B D'de de e, karşısında Fed'in ne yapacağı konusu. Sonuçta her şey dönüp dolaşıp Fed'in ne yapacağına geliyor. Yani Fed e, bir takım e, önlemler alıyor ve dünyayı bu yönlendiriyor aslında. Dünyadaki para dolaşımını bu yönlendiriyor. E, ama artık e, geçtiğimiz seneden beri o kadar ciddi bir şekilde e, bağımlılık haline geldi ki bu e, açıkçası devamlı biraz daha fazla para genişle, parasal genişleme. Yani bunun ya e, faizler düşük olarak yapabiliyorsunuz ya da var olan e, tahvilleri satın almayla. E, piyasalar yine bundan bir işaret bekliyorlar ki e, bu faizlerin e, daha fazla yükselmemesi için açıkçası. Yani bir nokta ellilerin üzerinden e, yükselip daha da yüzde ikilere doğru hareket etmemesi için Merkez Bankası'ndan sinyaller veriliyor. Cuma günü Avrupa Merkez Bankası'ndan kendi taraflarında e, gerekenin yapılacağı konusunda e, sinyaller verdi. Bu ay içinde de e, yine e, Powell'dan özellikle tahvil alımı ile ilgili bir e, işaret bekliyor olacak piyasalar. E, çünkü bu dünyanın en büyük e, fonlama faizi bu olarak düşünmemiz gerekiyor. E, bu yükseldikçe risk iştahı e, azalmaya devam ediyor. O yüzden bunu dikkatlice e, takip etmeye devam edeceğiz. E, geçen haftaki e, düzeltmeden sonra bu haftaya global piyasaların pozitif başladığını düşünüyoruz. Biz de biraz e, bunun düzeltmesiyle haftaya e, moralle başlayacağımızı düşünüyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Herkese günaydın arkadaşlar. E, piyasalara baktığımızda küresel piyasalar, özellikle uzak doğu piyasalarında toparlanma, e, pozitif hareketler söz konusu. Olumlu şekilde kapanışlar gerçekleşecek e, gibi gözüküyor. A B D vadelilerinde e, tepki alımları var. Avrupa tarafında da yine vadelilerden gördüğümüz kadarıyla e, yeni haftaya küresel piyasalar pozitif başlayacak diye söyleyebiliriz. Bizim piyasamıza bakacak olursak biz de geçtiğimiz hafta bu küresel piyasalar satış baskısından A B D on yıllık tahvillerinden dolayı e, satış baskısı altında kaldık. Düzeltme hareketi yaşadık. Kabaca bin beş yüz yetmişlerden e, bin dört yüz, e, bin dört yüz kırklara kadar geri çekildik. Bugün şimdi bir tepki alımı geleceğini düşünüyoruz. E, bu tepki alımıyla beraber bin dört yüz seksen beş ve bin beş yüz seviyelerini takip ediyor olacağız. bin beş yüz seviyesi kritik. Bu noktanın üzerinde çıkar ve tutunursa yeniden e, piyasalarda bir toparlanma hareketi, yukarı yönlü hareketler hızlanır diye düşünüyoruz. Ama bugün güne tepki alımıyla başlayacağız. Bunun altını e, çizmekte fayda var. Beğendiğimiz hisselere baktığımızda kısa vadeli tepki alımlarında olumlu hareketler sergileyecek olan hisseler Ereğli, Tofaş, Bimaş, Medical Park, Ülker, e, Odaş'ta tepki alımları hızlanabilir. Bunu e, söyleyelim. Bugün iki tane bilanço açıklanacak. Bunlardan bir tanesi Türk Hava Yolları. Burada bizim kurum olarak beklentimiz on milyon dolar net kar. Konsensus beklentisi kırk dört milyon dolar net zarar şeklinde. Ayrıca Migros da sonuçlarını açıklayacak, dördüncü çeyrek sonuçlarını. Ata Yatırım olarak biz doksan dokuz milyon e, bekliyoruz kar. Konsensus otuz üç milyon net kar beklemekte. Herkese iyi seanslar, iyi haftalar diliyorum.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.